Tabii bugün bizim adımıza çok güzel bir akşam oldu. Yani konferans liginde grup aşamasında ilk karşılaşması iç sahada oynayıp taraftarımızın önünde ikinci galibiyeti almamız çok önemliydi. Fikstür çekildiğinde iki tane kağıt üzerinde güçlü olan takım. Birincisi birinci potadan, ikincisi ikinci potadan. Yani bu takımlara karşı galip gelmemiz bizim adımıza tabii ki mutlu verici. Ama aynı zamanda da ülkemizin yani 3'te 3 yapması, Galatasaray'ın, Fenerbahçe'nin ve bizim bugün galip gelebilmemiz, ülke puanına üçümüzün de katkı sağlaması ayrıyetten bir mutluluk vermiş oldu. Bugün karşılaşma bizim adımıza şu anlamda çok önemliydi. Çünkü ilk kura çekildiğinde yani gruptan 24'ün içerisinde oluruz mu hesabı yaparken, çünkü kağıt üzerindeki rakiplere şu anda değişik hesaplar yapmak zorundayız ve bizi mutlu eden kısım da bu. Çünkü artık içeride oynayacağımız bir sonraki karşılaşma. Oradan da galip geldiğimiz zaman 9 puan, yani 13, 14, 12, 13 puan, 14 puan mutlaka ilk 8'in içerisine sokacaktır. Artık bundan sonraki hedefimiz de mutlaka o olmalı. Oyunun her geçen gün gelişmesi, oyuncularımızın her geçen gün yeni gelen oyuncularımız özellikle adapte olması ve oyuna katkı sağlaması bizi ayrıca mutlu ediyor. Bir oyuncuların zaman zaman aralıklı form bulması, çünkü yeni gelen oyunculara biraz zaman tanımamız gerekiyordu. Bugün de şunu görmüş oluyoruz. Sadece bugün değil, geçtiğimiz hafta, hatta ondan önceki haftada yapmış olduğumuz transferlerin bir mantıken yapıldığı, belirli bir oyun felsefesine uygun bir şekilde yapıldığını çok net bir şekilde görmüş oluyoruz. Bugün galip geldiğimiz için mutluyuz. Yarın ben Avusturya'ya uçuyorum. Orada yeni projelerimiz var. Oradaki projelerimiz için birkaç tane kulüple görüşeceğiz. Aynı zamanda da devre arası çalışmalar için artık şimdiden başladık.
Teşekkürler. Çok mutluyuz 3 puan için. Şimdi 6 puan var ve bugün çok zor maç ama iyi oynadık, iyi performans gösterdik ve çok mutluyuz ve devam ediyoruz.